Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'e başlıyoruz. Bu da benim hesabım. Şimdi 3 premiumumuz var. Bir nasıl atarız? Böyle ayarlayalım. Tamam. Hadi bakalım. <clears throat> Bakalım. Şunu istiyorum. Hadi be, 3 tane gelirse mük. O çanta alacağız. Tamam. Çanta da iyi. Ama ek olarak bir şey ister miyiz? İsteriz. Püh. Çöp çıktı. Çöp. Ondan da çanta. Garanti aldık. Bu bitti. Giyelim çantamızı. İyi oldu ya. Süslemeyi de şunu takalım. Tamam. Arkadaşlar lütfen popülerlik varsa atarsanız çok memnun olurum. Zaten önemli bir popülerlik istemiyorum. Tavuk neydi? Genel sıralamadan. Hey işte ücretsiz tavuk bir tane atılıyor ya. Ondan atarsanız sevinirim. ID burada gösteriyor. Oynamak isteyenler, ben sesli sohbet açmıyorum ama arkadaşlık isteği atsınlar. Bana mesaj olarak atın. Lobide oynarız işte. Hadi geçelim. Konuşmayalım.
İnşallah bir sorun yaşamayız. Çok güzel ya, iskelet çekirdek. Arkadaşlar aşırı güzel. Arkadaşlar videoya bildiğim gibi sahip dedektifliğe giriyoruz. Var mı evlat gelsin. Hadi videolarda böyle yapacağız. Hayır, hayır, şunu verme. Kasmadan dolayı. Baksanıza arkadaşlar. Öldüm, öldüm. Ya, harbi çok kötü bu ya. Yaşamak istemiyorum artık bunu. Baksana ya, bir yer varmış. Ne ara bitti? Tekrar yiyelim. Yaşadığım olaya bak. Bu ne ya? Ben bir de daha taca kasacağım. Böyle yaparsa bu, ben taca maca kasamam. Arkadaşlar gelip rank kasmak isteyenler varsa gelsin. Erangel'da kasarım. Ya da Livik. Başka yerde kasılmıyor zaten. Taca çıktıktan sonra benim için bu sezon tamam. Çünkü bir dedektifliğe girmeyi düşünüyorum. O zaman çok iyi videolar gelecek. İnşallah dedektifliğe ulaşırız. Diyelim. Ben direkt uçurum dedim. Psycho Center'da güzel de çok karışık arkadaşlar.
Bismillah. Hiçbir şey gelmedi. Yapma şunu, yapma. Lütfen. Oyun. Kapınız. EKS. DP. Nasıl ya? What? Ben kenardayım. Harbi ben bunu şey anlayamıyorum ya. Aşırı garip bir şey. <laughs> Bu el alacağım. Alacağım. Son elimiz. Allah'ım şansım. Birine kenara çekildim. Beni geri mi ışınladı artık? Ne yaptıysa. Önce cevap vermedi. Puh. Görüşürüz arkadaşlar.